Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, ses biraz kısayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, e, hangi oyun oynayacağımıza karar veremedim ben. İsterseniz sizinle karar verelim. Şöyle oyunlarım var arkadaşlar. Yani bu kadar oyunum var. on bir tane. Hepsinin videosu gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Hatta D R Driving, e, Clash of Clans ve eFootball geldi. Şimdi de diyorum ki ben ee, şey oynayalım. E, Roberry Madness bir oynayalım. Şöyle şunu da şuraya koyayım. Acep. Acep. Bu nasıl bir şeydi acaba ya? Pratik. He. Hard mı oynasak? Neyse arkadaşlar, boş verin. Roberry Madness. Hatırlarsınız arkadaşlar, bir yıl önce oynuyorduk bunu. Bu ne ya? Ha, bunları toplayacaktık galiba ya. Şöyle. Hassasiyet çok mu kötü ya? Bakar mısınız hassasiyete? Bir bakayım ben. Dur. Heh. Şöyle daha mı iyi? Pardon. Şöyle yapacağız o zaman. Aynen öyle. Tamam, böyle güzel. Topla mesela bunu. Miksermiş. Bu toplanılmıyor. Bakalım neler neler toplanıyor. Burada toplanacak başka bir şey kalmadı. Oo, olamaz. Burada eğilme var mı? Abi. Bittik ya. Şurada saklanma yeri var. Aslında şunu da çalarsak. Ekmek yok diyor ya. Ne alakası var? Burası saklanma yeri o zaman. Şunu çalalım hemen. Görmedi. Nerede ki o? Çıkalım şöyle. Şu çalınıyor muydu? Lan dur. Çık. Şöyle. Köşeye saklan, bu ne?
Ekmek diyor ya. Ekmeği bulalım. O zaman ilk ilk sola gidelim. Oo, oo, oo. Dur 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 dur. Sen boş ver. Bu sadece oraya mı bakıyor ya? Orada da bir şey yok ki zaten. Bakmaya gerek yok. Tamam. Oh wow wow wow. Ne oldu ya? Şöyle. Baktık. Hiçbir şey yok arkadaşlar burada. Oo, olamaz. Çok kötü. Lan kaçsana. Ya abi ya. Çok saçma öldük. Arkadaşlar reklam çıktı, durun. Evet arkadaşlar. Çok kasıyor ya. Heh. Burada doğduk arkadaşlar. Neymiş bu? He, buradan kaçacağız. Tamam, kaçalım o zaman. Şurada bir şeyler var mıydı? Neyse. Yokmuş. Lan dur ya. Heh. Kaçalım şöyle. Bakalım ne var. Hemen atladık da yani. Oo, dur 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 dur. Şurada bir şey var. Aslında şöyle yavaşça kaçabilsek. Abi çok zor bu oyun ya. Alışmamız lazım. Oha. Görmüyor değil mi? Aa, çıkış burasıymış. Haydi kardeşim çek şunu. Alo. Heh. Şuradan. Neymiş bu? Battle Cap. O zaman şöyle açalım. Lan dur. Burada da bir şey yok. Şöyle açalım. Tamam. Burada şunu rushing ne ya? Zaman yok mu diyor, ne diyor?
Şunu da alalım. Çok güzel gidiyoruz. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Bu, bu ne ya? Toy Sales ne? Al. Lan! Ya şaka yapıyorsun ya. Ben de diyor bu ne ya? Oha. Çok iyiymiş lan. Buradan düşebiliyor muyuz acaba? Evet arkadaşlar bir şey oldu. Burada uyandık arkadaşlar. O şeyden geçitten geçtikten sonra. Hatta oh. Şunu alalım. Şunu da alalım. Burası neresi ya? Enter ne? Başlangıç yeri mi buraya? Bu ne? Yani burayı boş ver. Aslında alabilir. Alalım mı arkadaşlar? Alalım. beş dakikaymış. Şunu alalım. Alamıyoruz. Olamaz. Aldık. Allah, Allah belanı. Alamıyoruz. Kaç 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 kaç. Kaç. Koş. Exit. Çık. Olamaz. Olamaz. Hayır. Tamam tamam sakin. Bu ne? Arkadaşlar her her şeyde bir şey lazım. Yani her on İyi. Abi bittik ya biz. Ya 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 ya. Oha! Oha! Bunlar ne lan? Bittik arkadaşlar. Ya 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 ya. Açsana. Bittik. Evet. Arkadaşlar ama ne yapayım ya? Açılmıyor ki. Çık ya çık. Of, yapacak bir şey yok ya. Easy gelelim. Yani normal çok normal ya. Zor. Zor ya. Şöyle bakalım bir şeyler var mı buralarda. Oh. Güzel. Burada saklanma yeri tekrardan. Burası şöyle. Ha, diğerleri değişiyor. Olamaz. Olamaz.
Gerçekten olamaz. Arkamda arkadaşlar. Ya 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 ya. Al şunu. Alam, bunu da alamıyoruz. Kaç. Kaç. Şu an arkamda. Ya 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 ya. Tamam. Geldiğimiz yere tekrar geldik. Ne alakası var? Oh, dur. Oh, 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 oh. Gir, gir şuraya gir. Tamam, bravo. Bu ne ya? Oha, Mister Mister Coin. Özel özel para. Tamam. Şöyle kaçabilir miyim ben? Oy. Evet arkadaşlar. Ne bulduk sizce? Ne bulduk lan? <laughs> Testere bulduk. Aha. Şuradan giriliyor mu acaba? Giriliyormuş. Şimdi ilk sola gidelim. Nice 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 try. Oha, bu ne ya? Nasıl geçti? Oha. Mükemmel. Alsana lan. Çanta ne alaka tuvalette arkadaşlar. Dur. Ben oraya hiç girmeyeyim. Almayayım ben yani. Şuraya gidelim arkadaşlar. Oha, bu nasıl bir yer ya? Oha. E, kapalı iki yerde. He. Yol varmış. Olamaz. İn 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 buradan ya. Oha. mister Coin buldum arkadaşlar. Özel para buldum. Şöyle aşağı indik mi? Nereye geldim lan ben? Aa. Sıkıştım. Yo. Harbi mi? He, yo yo. Sıkışmamışım. Burası da neresi? Yo yo yo. Allah belanı vermesin senin. Dur. Lan! Saklan. Tamam. Şunu al. Al şunu. Arkamda. Bunu alamıyoruz mu ya? Aha. Bir şey bulduk. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Tamam. Çok iyi exit. Yok lan, çıkamayız ki. Nasıl çıkacağız?
Olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Şu tarafa doğru gidelim. Bari şunu alalım. Bunu da mı alamıyoruz? Hayır, ben böyle işim var ya. Bura nereye? E burada bir şey yok. Lan dur. Bura nere? Enter. Ben şöyle aradan aradan geçeyim. Şöyle. Aynen. Bu ne ya? Welcome. Hoş geldin. Hırsız. Oh. Bu ne ya? Makyaj malzemesi. Bu ne? Oo, blue key. Burada da green key lazım. Yani mavi şey bulduk. Oha, bu ne? Tamam. Çok şey aldık. Saklan. Çık ya da boş ver ya. Ne saklanması oğlum? Burayı hala alamıyoruz mu? Buraya baktık. Dur bakayım. Dur. Dur dur. Saklan. Tamam, gitti. Biraz panik yaptım arkadaşlar. Biraz. Oh. Ben şöyle... Hayır. Hayır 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 hayır. Lan dur. Saklan bir yere, saklan. Burada çıkış yok. Olamaz. Tam arkamda lan. Ee, sıçtık arkadaşlar. Kaybettik galiba. Şuradan girsek. Sağa doğru gitsek. Sonra buradan exit'e gelmezsek. Yo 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 yo. Aa, arkadaşlar sıkıştık. Gördüler gördüler. Olamaz. Hayır. Tam arkamda. Şöyle giderken çok iyi gidiyoruz lütfen. Buradan ölürsem söverim. Oh tamam. Buraya girebiliyoruz. Nereye götürüyor bizi? Nereye lan bura? Gelelim buradan. Burası nere lan? Güzel. Burayı da mı alamıyoruz? Oho. Laptop aldık. Exit. Çıkış. Burası gerçekten exit. sekiz tane daha bulmamız lazım. Tamam. Buradan parfüm gibi bir şey alalım. Parfümmüş, evet. Gerçekten parfümmüş. Hadi. Hala şu küpü alamıyoruz. Oradan bir şey bulmamız lazım.
Ya abi. Oo. Dur. Çok güzel gidiyoruz hadi. Bu saatten sonra öyle mi? Dur. Ya bir... Bu ne? Pump. Ne gerekliymiş ya bunda. Her şeye de bir şey gerekiyor zaten. Gerekiyor ya. Bu ne? Tuvalet mi? Bu ne ya? Sistem bir şey bir şey diyor. Oha ya. Gerçekten oha. Burada bir şey vermiyor mu? Ne? Bu artık bizi görmeyecek mi yani? Oh. Çok iyi. Buradan gidelim. Şuradan şuraya çıkmamız lazım. Enter. Lan dur. Şu arabayı alamıyor muyuz ya? Lan aynı yere geldik, dur. Aha, bunu alabiliyoruz galiba. Yo. Bu ne? Her şeye bir şey gerekiyor. Vallahi billahi bakın. yedi tane kaldı ama yani bulmak da çok zor. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Oho. Tamam. Dur dur dur. Şurada bir şey var. Bu ne? Bu niye bana bakmıyor ya? Oh güzel. Bu ne? Çok iyiymiş lan. Havuz. Alamıyor muyuz? Ne gerekti buna da? Buna da bir şey gerekti. Bu ne? Aha. Bu ne? Aha. Bu ne? Buna da bir şey gerekli. Tamam aldık. Bunu şimdi alabiliyor muyuz? Yok. Gidip şimdi. Burayı alabiliyor muyuz? Burayı hala alamıyoruz. O zaman gidelim. Şu şeyi alalım bari. Arabayı alalım. Arabayı aldık. Olamaz. Ya şaka yapıyorsun. Sardılar etrafımı ya. Of çok iyi. Lan. Kaç. Kaç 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 kaç. Şuraya girelim. Kaç kaç. Şunu alabiliyor muyuz? Lan. Dur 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 dur. Dur ya dur ya dur ya. Yanlış yere döndürdük telefonu ya. Burası neresi ya? Neyse arkadaşlar. Ya kaldı üç tane. Bir tanesi roket, bir tanesi bir şey bir şey ama çok fazla şey var ya. Gerçekten de ya. Bura nere?
Şöyle şuraya bakalım. Aha. Bunu alabiliriz herhalde. Oh. Bu ne ya? Niye vermedi bu? Of, çok iyi. Baltayı da alalım. Fire Axe. Burayı alabiliyoruz mu? Hala alamıyoruz ki. Burayı alamıyoruz. Arada dönüyor. Oyun bozuk. Burası neresi ya? Seni almaya geleceğim adamım. Oraya gideceğim adamım. Oo derken. Hayır. Ya kanka. Gel gel. Gel ya gel. Lan. Lan. Dur. Sıkıştık mı? Dur. Şöyle. Burada saklama yeri yok mu? Yavaş yavaş kaçalım şuradan. Tamam. Şunu alabiliyor muyuz? Hala alamıyoruz. Şunu alabiliyor muyuz? Hala alamıyoruz. Ee, şey. Kaç. Buradan çıkış yoktu. Gel gel gel. Gel. Gel gel. Oha. Tam dibimde. Ya buradan çıkış yoktu. Olamaz. Ya çıkış varmış. Çık. Çık, kaç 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 kaç, buraya gel. Burayı da alamıyoruz ki. Burayı niye alamıyoruz ya? An. Dur. Eğilme yok mu buralarda ya? Tamam. Oo. Tamam falan değil. Şuraya girelim. Ah! Kaç. Alamıyorum ya. Lan salak. Salak, harbi salak. Klozeti alabiliyor muyuz? He. Lan bu ne? Artık sistem e, benim yanımda. Buraları ge- gezdik zaten ya. Sıra karşıya da gezdik. Sağı da gezdik. Biz solu gezmedik. Buraya. Oh, oh! Oha. Exit diyor ya. Aha. Alamıyoruz. Zaten hiçbir şey alamıyoruz ki oyunda. Asansör. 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 Heh. Çık lan bir yukarı. En azından saklanma yeriymiş bu da. Tamam. Gel. Ben de burayı arıyordum ya iki saattir. Oh, hadi. Kaç dakika olmuş? yirmi bir dakika mı? Oha. Aa, bir şey bulduk.
Çıkamıyoruz ya. Arkadaşlar bu video bitsin mi? Devam mı etsem karar veremedim ya. Neyse devam edeyim bari. Hiç zamanın ne kadar hızlı geçtiğini hiç bilmiyorsun. Oh. Buradan yukarı da çıkamıyor ki. Ya bir şey vana istiyordu ama ben... Bu ne? Oha. Oldu. Şurayı da alabiliyorsak. Alalım. Roket kontrol mötrol bir şey diyor ya. Başlarım şimdi roket kontrol kontrolüne ya. Çıkalım. Evet, exit burada. Herhalde burası exit'tir. Çok iyi. Oh dur. Dur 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 dur. Yes. Arkadaşlar az daha gidiyorduk bak. Yani later. Arkadaşlar bu videonun da bu kadar olsun. Ee, bu bölümü de bitirdik. Ee, normal easy modda bitirdik ama normal de zordu yani. Her neyse arkadaşlar bu videonun da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.